Cinlerin devletler tarafından istihbaratta kullanıldığı doğru mu hocam?
Bazı devletler cinleri istihbaratta kullanırlar. Bunların başında Rusya, İngiltere, Amerika, İsrail kullanırlar. Diğer devletlerin özel bilgilerini çalıyorlar bu şekilde. Çünkü dediğimiz gibi hızlı hareket eden varlıklar bir anda gidip bilgi alıp getirebiliyorlar.
Nasıl ya? Şimdi biz bunu çıktık yine elin Amerikalısına, İngilterelisine, İsraillisine mi kaptırdık yani? Şimdi yani aslında düşünün, kendinizi bir cinin yerine koyun. Sen şimdi gelmişsin Türkiye'ye, bir kadının içine girmişsin. Sonra çağırıyorlar hocayı. Seni çeşitli yöntemlerle çıkarıyor işte. <laughs> Halbuki elin Amerikalısı öyle mi yapıyor? Alıyor eline hacı, çat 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 konuşuyorlar, uzlaşıyorlar falan. Bak işte istihbarat yapmışlar yani. Çok canım sıkıldı ya. Vallahi bak çok canım sıkıldı. Hadi görüşürüz.